Hayatta bazen yanlış zamanda yanlış yerlerde oluruz. Haliyle bu da başımıza pek iyi şeyler getirmez. Biz de siz değerli takipçilerimiz için yanlış yerde yanlış zamanda olan insanların başına gelen 7 olayı derledik. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Şanssızlık. Hepimiz tren raylarının yanında oynamayı bırakın, yanından geçmenin bile tehlikeli olduğunu biliriz. Buna rağmen Ukraynalı bir çifte tren çarptı ve öldürdü. Çift tehlikenin farkındaydı. Rayın üzerinde poz veriyorlardı. Yanlış zamandan kastımız da çiftin tren rayları üzerinde sevişmeye başlamasıydı. Haliyle trenin geldiğini görmediler ve tren çifte çarptı. Kadın hayatını kaybetti. Erkek ise ağır şekilde yaralandı. Tehlike turizmi. Jason Lawrence ve arkadaşı Jenny tatile çıkmayı ve dünyayı dolaşmayı çok seviyorlardı. Fakat tatillerinde gerçekten de yanlış zamanda yanlış yerde olmayı başarıyorlardı. Neden mi? Şöyle özetleyelim. İlk önce 2001 yılının Eylül ayında New York'u seyahat etmeye karar verdiler. Ve ne oldu derseniz 9 Eylül terör saldırısı gerçekleşti. Bunu bir şanssızlık olarak kabul ettiler ve 2005 yılında Londra'ya tatile gitmeye karar verdiler. O dönemde de 4 intihar bombacısı şehre saldırı düzenledi. Şanssızlığın peşlerini bırakmadıklarını düşündüklerinde son bir kez tekrar şanslarını denemek istediler ve 2008 yılının Kasım ayında Mumbai'ye gitmeye karar verdiler. Ne mi oldu dersiniz? Bir terör saldırısı sonucu 160 kişi hayatını kaybetti. Gerçekten de yanlış yerde ve yanlış zamanda. Kötü haber. Kanadalı bir adam arkadaşlarıyla beraber kırsallara yürüyüş yapmaya gidiyor. Ardından ne oluyorsa gruptan ayrılıp yola tek başına devam etmek istiyor. Ve bu belki de hayatında aldığı en kötü karar olarak hafızasına kazınıyor. Çünkü eğer arkadaşlarıyla gitmeye devam etseydi karşısına bir ayı çıkmayacaktı. Tahmin edeceğiniz üzere adama ayı saldırıyor. Neyse ki adamın durumu iyi. Bir ayı saldırısından sonra ne kadar iyi olabilirse tabii. Kötü zamanlama. Gerçekten şanssızlıktan bahsedecek olduğumuzda bu genç kız dünyanın en şanssız insanı olarak tasvir edilebilirdi. Nedenini anlatalım. Chin Kon Singh sakin bir şekilde aracını sürüyordu. En ufak bir hatası bile yoktu. Hız limitine uyuyor ve etrafına dikkat ediyordu. Fakat onun fark edemeyeceği bir durum vardı. Yol kenarındaki inşaat için kullanılan gökyüzünde asılı duran vinç kancası. İplerinin kopmasıyla beraber kanca hızlı bir şekilde aracın üzerine düşüyor. Bu da aracın son hali. Kızın hayatını kaybettiğini söylememize gerek bile yok herhalde. Askeri zeka.
Tayvan'da limanda duran bir askeri gemi yanlışlıkla gökyüzüne bir roket fırlatıyor. Haliyle herkes nefeslerini tuttu ve ne olup biteceğini merak etti. Fırlatılan roket insanlardan uzağa denize doğru gittiğinde insanlar biraz olsun rahatladı. Fakat 75 kilometre açıklıkta balık tutan kaptan Huang Wen-chung kendisine askeri bir füzenin geldiğine dair bir fikri yoktu. Konu şanssızlık olduğu için işin nereye gittiğini anlamışsınızdır. Füze balıkçı teknesine çarpıyor fakat patlamıyor. Yine de kaptanın ölmesine yetiyor tabii. Kanada belası. Kanada'da bir araç otobanda giderken bir ayıya çarpıyor. Fakat asıl olay bu çarpan kişilerle ilgili değil ve bu arada çarpanların durumu gayet iyi. Ama kaza sonrası uçan ayı karşıdan gelen bir jipe çarpıyor ve çarpma etkisiyle ön camdan girip arka camdan çıkıyor. Haliyle jipin içerisinde bulunan iki kişi hayatını kaybediyor. Gerçekten siz ne kadar hata yapmasanız da bazen şanssızlık sizi gelip bulabiliyor. Diğer videolarımızı izlemek istiyorsanız ekranda size önerdiğimiz videoları tıklayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.